Yine hepinize merhaba gençler. Bugün arkadaşımla beraber açılışındayız bu arada arkadaşlar. Evet. Evet, yanımda arkadaşım var Efe. Canlı yayın başlattım ya canlı yayın başlattım. Canlı yayın başlattım yazdım. Ne diyecek? İnanmıyorsun Pro. Var. Tane olana bak diyeceğim. Pro kurdu at kanal 160 aboneli bak işim küçük kurdu yazdım. Bir bak sen ne yapacak? Şimdi duracak. Neyse ya. Canlı yayınla hoş geldin.
Coco Fanto Elefanto.
Cocofanto Elefanto attı. Cocofanto Elefanto.
Coco Fanto Elefanto.
Chat arkadaşlar özel sunucudayız. Cocofanto attı. Cocofanto attı. Cocofanto Elefanto. Bombardino. Cocofanto Elefanto. Bombardino. Krokodil. Tamam mı? Al al kardeşim. Al şuradan rebirth için lazım. İstiyorsan ben şunları alayım. Rebirth açacak ya arkadaşlar. Aa demiş. Hemen alıyorum.
Tralalita tralala.
Hiç benim bu arada diyettim. Kanki canlı yayına bakmayı unutma.
Crocodilo bomba.
Tralalero tralala.
Ben hep böyle konuşacağım arkadaşlar. Kendi kendime konuşuyorum oynarken. Hoppa hoppa bilmem. Şu zürafa zaten ihtiyaç olacak arkadaşlar. Zürafa
Girafa celeste.
Buna ihtiyacı bayağı olacak arkadaşlar. Rebirth atacak yine. Bombardino'yu da alalım. Event yapacağız. Bombardino. Kanki 2 dakika dur alayım.
Bombardiro crocodilo.
Şunu da ben alayım. Okey. Rebirth'ını atabilirsin. Burada artık bunun... Evet gerçek. Oo geldi. Ya arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar özel sunucu cidden. Ona bir tane abi bize bu arada birazdan gelebilirim gidiyorum. Çok teşekkürler. Tutup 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 bana. Oha attı mı? Oturmuş ya. Ben arkadaşlar da açıyorum kankam. Açtım kankam. Burada arkadaşlar üstümde şey var. Aldırış etmezseniz sevinirim. Arkadaşlar ben de normalde bayağı 450 801 falan vardı. Yani yedik işte. Al kankim al. Canlı yayına hoş geldin. <laughs> Oh, ben kara mara sapantı. Ben niye böyle konuşuyorum arkadaşlar? Piti piti karamela tiki terazi lastik jimnastik. Biz size geldik temizlen. Aa bir kişi izliyor. Kardeşim yorum yapacak mısın? Ya yap ya. Kimse yorum yapmıyor. Tabii. Lan yorum tuşu yok. Kanki sen al da ben şu yorum tuşunu al. Lan yorum tuşu yok arkadaşlar. <gasps> Oh my god. Adam da oyundan çarpın böyle içinde. Al kankim al al. Ye kankim ye. Ye kankim ye. Kanki bu arada sakın şu zürafayı atma, ona da ihtiyacım var. Ona ne? Ben zürafayı bulana kadar arkadaşlar biliyor musunuz? Ödümüm. Tralala tralala tralala. Tralala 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 tralala. Bir kişi yine işliyor. Oo, şu yorum tuşunu bulabilirsem yorumlara bakacağım ama bulamıyorum. Kanki yorum mesela videodan sonra ben bakarım. Ya yeter. Tı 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 tı.
Az önce zaten fuse açan o şey aç geldi. Keşke açmasaydım ya. Canlı yayında o çocuk var ya. Oo, çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel oldu. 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 Yine bir kişi diyor. Hoş geldin. Ben niye bu çok güzel. Neyse arkadaşlar. Böyle yoksa shorts videosu gelsin mi? O pete pete karamela sepeti. Hazır işte jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Ama mahvettik özel sunucu. Ama arkadaşlar şu an biri burada araba sürüyor. Ama ne kadar sesle sürüyor. İkide bir burada dolanıyor arkadaşlar, gıcık oldum ya. Terazi lastik, jimnastik. Bak başına alacağım. Lan, arkadaşım yok arkadaşlar. Arkadaşım gitti arkadaşlar. Arkadaşım sunucuyu terk etti. Beşi mi çıktı acaba? Acaba canlı yayına mı bakmak için gitti? He, olur geldi. Rusya yazacağım. Keneke. Şöyle işte Keneke. Keneke ben. Sakın çıkmayacağım. Çık.
Coco Fanto Elefanto.
Göstereceğim. İhtiyaç olmayınca atma. İhtiyaç olmayınca atma işte. İhtiyaç <laughs> Belki bu ne?
Coco Fanto Elefanto.
Dedi. Şimdi acaba yok mesela. Baba a kokoyu diyeceğim. Ya! Kişi diyor. Gel gitti. Ha, neyse, görüşürüz, ayıptır. Bir dakika, şu taraftan çıkayım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Aha, canım düşüyor. Bakayım kimse yorum yazmış mı? Oh, Hadi ya, hadi ya. Oğlum bir Roblox'a girdim mi pişman oldum. Yeter. Ben çarpmayayım. Aa burada. Burada tamam. Öyle değilmiş. Ona göre. Böyle şey niye gösterdim ben? Ben akılsız mıyım? <gasps> Gördünüz arkadaşlar neyse. <laughs> Gösteremedim. Kanka gösteremedim kanka. Gösteremedim. Aha geldi. Gel. Yok. Benim arkadaşına katıldı. Gelseydi arkadaşlar şey gösterdim yani. Niye gösterirdim ben de bilmiyorum. Gösterirdim. Gösteremedim. Kankam ne yapıyorsun? Şöyle. Patı patı rengim bir. Bakın arkadaşlar ne yapacağım. Kanki bu da iyiydi. Kanki oh yeah, dans dans dans. Dans dans. Dans dans. Dans dans. Dans dans. Aha geri geldi. Aha. Ben şuraya kolumu bırakayım. Dışarıdayım arkadaşlar. Onu direkt çekeceğim. Arkadaşlar. Şöyle çekeceğim. Bakın nerede? Tıklıyorum şu an yerlere. Gelmesi ama uzaklarda. Nerede ki yerde? Yoksa şimdi. Aha çektim. Çektim kanki. Çektim kanki. Hala gelmedi abi. Bir, yine bakayım. Ben yine bakacağım aslında. Çünkü yok. Aha geldi. Aha oyunda. Ha başka bir tane oyunda. Evet başka bir tane oyunda. Ama ben de çok seviyorum arkadaşlar. Siz de çok isteyin gelsin arkadaşlar. Şimdi eşime gitti. Aa evin içine füze koymuş. Oğlum bu niye kızı böyle görünüyor lan? Oğlum bu erkek lan. Oğlum bu erkek. Arkadaşlar bu erkek. Arkadaşlar bizi kandırmışlar. Hop bakın arkadaşlar ben Spiderman'im.
Efe'yi bulacağım. Efe'yi buraya çekmeyi özledim arkadaşlar. Siz de özlediniz mi? Neredesin sen buraya? Bakın arkadaşlar, buraya bir tane tabut koyuyorsunuz. Şuraya bak, makinenin içine böyle koyuyorsunuz. Şunu da koyuyorsunuz. Sonra mesela bunun petinizi böyle hapsetmek ya da sunuculardakini hapsetmek istiyorsunuz ya. Direkt şöyle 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 yapıyorsunuz. Zaten okul olmuş siz zannederler de. Önce evine bak. Gel bir. Benim bezi geçerken ileriden geçiyor. Aha çektim. Şey, açalım. Şurayı daha çektirelim. Şöyle vuralım. Benim geri gelecek, geri gelecek, geri gelecek. Geldi, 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 geldi arkadaşlar. Ben adamıydı, soyadlı mıydı? Bir tane event yapamadım arkadaşlar. Bombardilo, krokodilo. Benim de başım döndü arkadaşlar. Yine bir kişi izliyor. Ben yine yorum butonunu kaybettim. Gideceğim. Ne beni bul, seni bulmak. Çok kolay kanki. Kanka seni bulmak en kolay iş biliyor musun? Böyle sürekli hareket etmek yok. Aynen o beni de duyabiliyor ya. Çıkamıyorum, çıkamıyorum ya. Hile var. Aha burada, aha burada, aha burada, aha burada. Doğdum, doğdum, doğdum. Geri kayboldu. Geri kayboldu. Hile var, hile var, hile var, hile var, hile var. Geri geldi, geri geldi, geri geldi. Hile vur, hile vur, hile vur. Abi, sen neredesin? Aha bu. Sen busun. <laughs> Hatta senin ben bu olduğunu nereden anlarım biliyor musun Efe? Gel gel sen. Gel bir. Gel gel. Gel seni ben. Ne olduğunu. O sırada düşününce arkadaşlar oradan Dragon Kanal diye geliyormuş. <laughs> Oh. Ne haber kanki? Ama benim işte. Ne ettiğim üzere. Yok. Peki ya kendi base'inde olabilir mi? Bilmiyorum. Şöyle çıktım. Tövbeci. Şöyle konuş artık.
Gördüm. Siz de gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Ama ben benimkinden başka biri geldi zannettim. Arkadaşlar buraya başka kişiler gelebiliyor. Ne ya? Hemen de şöyle gidelim. Arkada durabiliriz. Bak sizi çıkardı az önce. Gördünüz mü? Ha burada. Ama buradaydı. Ya sürekli benim peşime biri gel. Teyze zannediyor. Geliyor. O zaman biz direkt şöyle yapalım mı arkadaşlar? Bye. Into Dubai. Ben yapmaya gelecek mi? Ver o neler? Ya bakın şu sesleri buralardan falan geliyor. Şu anda bu düz yerde sana buraya gidip oradan buraya gidip oradan buraya gidip oradan buraya gidip oradan şuraya gidip oradan mutlaka hep böyle ortaya hepsini illa bakın şu yanlardan birinde çıkabilir. Nasıl? Oğlum adam yok lan. Neymiş? Hile alacağım. Hile. Hile yazdım. Hile. Güzelsin. Bir dakika. Ayıp ediyor ya. Bilmiyorum sesini ne yapıyor. Bye kankim. Demet ablam hoş. Dur bir söyleyerek kitap. Bana İçeride, içeride. Neden hayat? Neden hayat? Neden hayat? Neden hayat? Neden hayat? Neden hayat? Neden? Neyse arkadaşlar ya, canlı yayın çok uzun olmasın. Canlı yayını bitirek diyeceğim. Ve canlı yayını bitirek diyeceğim. Bakalım ne olacak.
Bak gel gel. Gel gel. Gel diyeceğim. Gel. Manzarayı arkamıza alacağız arkadaşlar. Bir yandan da şunu da olmasını bekleyelim. Gel şunun üstüne çıkalım. Ya biz bunun üstüne böyle bir yere çıkıyorduk da ben unuttum. Hadi. Gel. Gel. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.